Merhaba arkadaşlar, Köşe Bucak Nargile kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir M M C tütün tanıtımıyla beraber siz, beraberiz sizlerle. Arkadaşım, can dostum var Onur. Ee, uzun zamandır e, arkadaşım.
Merhabalar.
Ee, birazdan kendisinden de bahsederiz. Bir konuğumuz daha alacak. Onu da çağıracağız birazdan. Arkadaşlar bugün e, M M C'nin elma karanfil aromasını deneyeceğiz. Bir önceki videoda nane limon denemiştik. Oldukça başarılıydı. Bayağı bir e, ben başarılı buldum. E, elma karanfili e, bir kar-, farklı bir karışım olur diye bunu deneyeceğiz bakalım. E, yine ben şöyle bir yakınlaştırayım size. Gördüğünüz gibi e, aynı şekilde. Sadece dediğim gibi renkleri değişiyor. Top Deck onayı üzerinde. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra lülemizi yerleştireceğiz. Yine közlerimiz hazır orada. Ondan sonra duman performansı tadına bakacağız. Hem konuklarımızla beraber devam edeceğiz. Ben lüleyi yerleştirirken Onur biraz kendi, size kendinden bahsetsin.
Merhaba arkadaşlar.
Ne zamandır?
Yaklaşık yaklaşık iki senedir nargile içiyorum. Son bir senedir de daha fazla ağırlık vermeye başladım. Gitgide e, daha yoğun bir şekilde içmeye başladık. Yeri geliyor günde iki sefer, üç sefer içiyoruz. Diğer konuğumuz da zaten birazdan gelecek. Onun da maşallah var.
Bak bakalım. Şimdi bunun kokusuna bir bakalım arkadaşlar. Ben bir koku aldım ama bir de arkadaşa koklatalım bakalım. O nasıl bir yorum verecek.
Güzel.
Ne geliyor mesela ilk al-, çektiğin zaman ne geliyor?
Çok ferah bir koku geliyor. Rahatlatıcı.
Karanfil, karanfil kendini belli ediyor ama elma biraz aşağıda kalmış gibi.
Aynen. Direkt
Bakalım içtiğimiz zaman da o şekilde olacak mı?
karanfil ağırlıklı gibi sanki.
Arkadaşlar tek tütün kullandığım zaman e, folyo kullanmıyorum. Çünkü zaten onlarda çok fazla ayıklama falan olmadığı için direkt yerleştiriyoruz. Eğer odunu modunu olursa çeri çöpü o zaman ayırıyoruz. Tutar mısın?
Hı, İlk defa deneyeceğim.
Evet, M M C'yi ilk, ilk defa deneyecek bugün konuklarımız. Bakalım nasıl beğendirebileceğiz mi? Zaten bunu beğenmezlerse direkt nane limon. Evet arkadaşlar, biraz fresh şekilde bırakıyoruz. E, lülenin son hali bu şekilde. Şöyle göstereyim size. E, gördüğünüz gibi e, biraz kahverengiye kaçın, kaçan bir şey var. E, görüntü var. Közlerimiz oluyor demiştik. Közlerin olmasını bekleyelim. Közler olduktan sonra ilk dumanı beraber alalım. Bakalım ne kadar sürede açılacak. Hem duman performansı hem nargilenin açılma süresine bakalım. Ondan sonra görüşmek üzere. Orada evet arkadaşlar, e, közlerimiz oldu. Hazır hale getirdik. E, bir iki dakika bekledi. Her zamanki gibi bizim için klasik olan. E, hafif yanmazı biraz elektrikli közün üzerinde bıraktık ki hani böyle güzel bir ısı versin. Nargilemiz de biraz çabuk açılsın diye. Yine her zaman olduğu gibi bakacağız ne kadar sürede açılmış. Daha herhangi bir çekim yapmadık. Bakalım nasıl bir e, tadı olacak.
Ve ne kadar sürede açılacak bunu gerçekleştireceğiz. Ben ilk çekimi alıyorum. Daha sonra Onur'a vereceğim. Daha sonra Batu gelecek. Batu sen de girebilirsin böyle artık. Kamerayla işimiz yok. Geri kamerasını durdururuz.
Gelelim bakalım.
Batuhan birazdan ona sözü vereceğiz. Orada kendisini anlatır zaten. Şimdi ben yavaş yavaş nargileyi açmaya başlayayım.
M M C.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci çekimde gayet güzel açıldı. Tadıyla ilgili birazdan güzel bir detay vereceğim.
Hı, hızlı açıldı ama. Güzel açıldı.
M M C'ler çok hızlı açılıyor ve duman şeyi çok yoğunluğu çok fazla.
Güzel yani.
Arkadaşlar şimdi elma ve karanfil dedik. Ee, çift elma hiç denediniz mi bilmiyorum ama çift elma içtiğiniz zaman ağzınıza böyle bir anason karışımlı bir şey gelir. Anason içtin, çift elma da içmişsindir.
Evet. İçtim.
Onların ikisinin karışımı gibi böyle bir şey ve ona eşlik eden çok tatlı bir karanfil var. Hani anason karanfil gibi biraz olmuş. Yani öyle yapsalar da olabilirmiş. Ama çift elma zaten anasona yakın bir tat olduğu için karanfil de ona desteklemiş.
Zaten çift elma anason olarak geçer çoğu yerde. Ağır mı peki?
Yok, e, içimi çok rahat. Hani ben, benim zor bir çekim yok. Gayet rahat bir çekimi var. E, freshlik olarak da o anason freshliği veriyor bu sefer. Hani freshlik olarak da gayet güzel. Fresh sevenler içebilir. Ben şimdi Batu'ya vereyim. Bakalım onlar yorumunu bildirsin.
Evet, çok heyecanlıyım. <laughs> Karanfil.
Paketi açtığımızda kokusundan da belli ediyordu zaten.
Ama anason kokuyor da hafif.
Ferah bir kokusu vardı. Baymıyor.
Aynı söylediğin gibi yani. <laughs> Anason tamamen gerçekten.
Duman performansı çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor.
Bence çok başarılı. Ben anason seven bir insan olarak yani gerçekten çok beğendim. Geç Onurcuğum, sen de bir dene. <laughs>
Çok heyecanlıyım ya. Bakalım.
Arkadaşlar uzun zamandır yakın arkadaşız. Bugün bize ziyarete geldiler. Ben de onlar gelmişken fırsattan istifade bir nargile içelim dedim. Video çekelim dedim. Onlar da bize, beni kırmadı, eşlik ettiler sağ olsunlar. Şimdi onların yorumunu alalım. Sonra kişisel detaylara geçeriz.
Duman harika. Artı olarak dediğin gibi anason tadı çok muhteşem olarak geliyor. Yani direkt anasonu vermiyor. Ee, arkadan da o karanfil tadını da veriyor. İkisini birleştirince çok harika bir tat gelmiş oluyor.
Yani karanfilin oranı böyle mesela şu an yüzde bir ise yüzde bir buçuk yapsa hani bizi rahatsız edecek gibi. Hani o oranı çok güzel ayarlamışlar. Hani karanfil çok hafif bir şey geliyor. Hani böyle çorba içtikten sonra karanfil atarsınız. O ağızdaki mayoşlu bırakıyor ama anason da veriyor bize. Çok güzel bir tat yani. Ben beğendim. Çok bu tatları sevmesem de.
Muhteşem. Bundan almak lazım.
<laughs> Arkadaşlar hepsinin fiyatları aynı zaten biliyorsunuz. elli gramlıkları yedi buçuk, beş yüz gramlıklar da kırk lira. İstediğiniz tütünü de sorabilirsiniz Instagram köşe bucak nargile'ye. Şimdi biraz kendi kişisel detaylara geçelim. Batuhan, ne zamandır nargile içiyorsun? Aran ne kadar iyi?
Vallahi nargile çalışırken başladık biliyorsun kafede. Kaç yıl oldu? Sanırım bir altı yedi yıldır müptelası olduk. <laughs> Öyle bir şey zaten. Siz de bilirsiniz. Bağımlısı oluyor insan aslında. Ne kadar bağımlısı olmadığını iddia etse de. <laughs> Öyle bir bağımız var kendisiyle. Yıllardır içeriz. Artık günde iki kere, üç kere, bazen dört kere diyeceğim, abartı olacak ama yok artık diyeceksin. Ama dört kere oluyor yani.
Sabahlanan zamanlarda özellikle.
<laughs> Kahvaltıda falan sonra. <laughs> O şekilde.
Nefes kalmıyor.
Onur biraz kendinden bahsetti. Yani biz üçümüz bir araya geldiğimiz zaman mutlaka bir nargile olur elimizde. Ee, bazen üç tane nargile olur. Genelde üç olur zaten. Maç izlerken, sohbet ederken. Hani buluştuğumuz yerde mutlaka nargile kafedir. Ekstra bir kafe gitmeyiz çünkü o nargileyi ararız yani.
Evet.
Bize geldikleri zaman da mutlaka bizim nargilemiz yakılır. Bu şekilde bizim hayatımız arkadaşlar. Onların yorumları bu şekilde. M M C'yi daha önce içmiş miydiniz?
Yok.
Yok da sık sık gelip içeceğiz artık seninle. <laughs> Öyle gözüküyor.
Ya bundan önceki M M C'ler gerçekten çok kötüydü. Hani kafelerde almıyor zaten haklı olarak.
Bunlar müthiş.
Ama bundan sonra ben alacaklarını düşünüyorum. Daha keşfetmediler büyük ihtimalle. Birkaç kafeyle görüşüyoruz. Büyük ihtimalle vereceğiz. İnşallah daha iyi şey olur. Çünkü bunun özelliği yerli malı. Ee, El Fakir olsun, Bahreyn olsun, bunlar yasal değil.
Kesinlikle.
Ve bunun orijinali bulmak sıkıntı. Bunu da zor buluyoruz. Bunları bulduğumuz zaman her yerde bulabiliriz bunları bundan sonra.
Abi yerli mal olması daha güzel zaten. Kendi malını kullanmak.
Bunun da şeyine bakalım, son kullanma tarihine.
Avantajı da güzel.
Yazmışlar mı?
Bu da sıfır iki iki bin on sekiz arkadaşlar, Şubat ayı. Yani bize gelenlerin hepsi zaten iki bin on sekiz ve sonrası. Bunlar iki bin on sekiz serisi olarak geçiyor. Hani Nakla'nın iki bin on iki serisi var ya, o şekilde. iki bin on sekiz serilerini gözünüz kırpmadan alın. Şu ana kadar hepsini içtim. Hepsinde herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sadece bir e, limon biraz boğazımı yakmıştı. O da büyük ihtimalle portakallı olduğu için biraz beni şey yapmıştı. Ama diğer nane limon içtik mesela, mükemmeldi. E, o yüzden hepsinde kefilim. Mesela ben çok karanfil ve hadi elma içerim ama karanfil çok taraftarı değilim. Batu çok sever karanfili. Batu da okey verdiğine göre bence içilebilir bir tütün. Onur da aynı şekilde.
Muhteşem. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
<laughs> Mükemmel.
Mükemmel. Biz anlatmıyoruz. Alıp deniyorsunuz.
Açılma şeyi de süresi de gayet iyi. Nane limonda bir tık aşağıdaydı. Bu sefer çabuk açıldı.
O yönü çok güzel. Benim nargilede en çok aradığım noktası çektiğimde böyle çok uzun süre hani ciğerimi sarf etmek istemiyorum.
Çoğu zaman da kafedekileri açtırıyoruz.
Tabii ki canım, hani zaten çoğu zaman da nargileciye çağırıyorum. Bunu açar mısın? Keyfini alamıyorum çünkü çok uzun sürede açıldığı zaman.
Ki zaten nargilenin en güzel nargilenin en güzel yanı da ilk açıldığı anda sen o keyfi sen alıyorsun yani sonuçta.
Tabii ki canım ve hani çok e, Hızlı sürede açıldı burada.
Şimdi içim süresini ben videonun altına yazacağım yine aynı şekilde diğer videolarda olduğu gibi.
O yönü güzelmiş yani.
Ama ben uzun gideceğinizi düşünüyorum. Çünkü çift elma anason zaten uzun süre giden bir şey. Eğer anason kalitesindeyse yine yine uzun gidecektir büyük ihtimalle. Bunların genel standardı aynı şekildedir. Yine en az bir buçuk saate bulur. O da bir buçuk saat dediğim herhangi bir işlem yapmadan, hani bir lüleyi üflemeden, köz indirmeden, kaldırmadan bu şekilde rahatça içebilirsiniz.
Peki bir şey soracağım. Bu kalitenin takımla bir alakası var mı? Yani şimdi kullandığın takım farklı.
Tabii ki mesela şöyle olabilir. Mesela bunu kahveci takımı oturtup sürekli bununla içtikten sonra o takıma oturduktan sonra bir süre sonra bayabilir. Ama biz bunlarda çelik takımların yıkandığı için her içtiğinden sonra özellikle yıkıyorum. Her defasında bu tütün yepyeniden, yepyeniden tadıyormuşsun gibi.
Kolay yıkanabiliyor mu yani?
Tabii yıkama videomuz da var. Ee, açıyorsun burayı. Bu üç parça burası var. Ee, seri var. E, gövdesi var. Bir de lüle kısmı var. Hepsinin ayrı ayrı ser, şeylerimiz var. Serlerimiz var. Ee, neydi adı? Harbi, harbilerimiz var üçlü. O şekilde yıkıyoruz. Gayet güzel. Zaten yakın zamanda güzel bir takım gelecek hediye olarak. Onun da e, işbirliğini zaten duyurduk size. E, onun da tanıtımını yapacağız. Ona da çok güzel bir takımla baş, çok güzel bir tütünle başlayacağız inşallah. Bakalım nasıl olacak. Var mı eklemek istedikleriniz?
Versen ben biraz daha içeyim. <laughs> Çok güzelmiş ya.
Videoyu kapatıp biz devam edelim.
<laughs> Bence
<laughs>
Biz devam edeceğiz zaten.
de.
Büyük ihtimalle bir tane daha yakarız bundan sonra. Var mı eklemek istediğiniz arkadaşlar?
Yok. Valla tütün çok beğendik. Kesinlikle öneriyoruz. Çok kaliteli geldi bana da. Onurcuğum sen ne diyorsun?
Muhteşem. <laughs> Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Onur, Onur da böyle. Onur da anlatmaya gerek yok.
Gerçekten güzel.
<laughs>
Ee, arkadaşlar tavsiye ederiz. Yani biz sürekli içiyoruz. Ee, hep beraber içiyoruz. Ama bu tütün gerçekten muhteşem bir şey yani. İlk defa denedim. Memnun kaldım. Ben de alırım yani bundan.
Evet arkadaşlar, biz teşekkür ediyoruz. Biz de devam edeceğiz bundan sonra dumanlamaya. Ee, kanalımıza abone olun, like atın demek, demek istemiyorum zaten. Bunlar kendi içinizden gelen şeyler. Beğenirseniz like atarsınız. Ama mutlaka, mutlaka yorum atın. Hani kötü video, iyi video. Tütünü aldıktan sonra çok kötüymüş, çok berbatmış, çok harikaymış. Her türlü yorumu açıyoruz, hiçbir yorumu silmiyoruz. Ee, dediğim gibi her köşede bir nargileniz olsun. Dumanınız hiçbir zaman eksik olmasın. Kendinize çok iyi bakın.